İmgeselde kompozisyonu nasıl yerleştireceğinize dair bilgiler vereceğim ve hangi aşamalarla ilerlemeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Bu aşamalarla eğer ilerlerseniz işiniz çok kolaylaşacak. Birinci aşamada yapacağınız şey plan çizmek olacak. Niye plan çizmek? Çünkü yerleştireceğiniz nesneleri plan bazında görürseniz perspektif anlamında veya atıyorum kapı çizdiniz, kapının önüne masa çizmezsiniz mesela. Anlatabildim mi? O yüzden planı doğru bir şekilde yerleştirmeniz birinci öncelik. Planı yerleştirdikten sonra kabaca öndeki figürleri ve duruşunu yerleştirmek. Figürü tamamen çizmekten kesinlikle bahsetmiyorum. Figürü tamamen çizerseniz eğer, fazla çizerseniz ya da arkadaki mekanı çizemezsiniz. Arkadan öne doğru gelmek en mantıklı olandır. Neden? Çünkü ön tarafı çizersen eğer, ön tarafı doldurursan arka tarafı birincisi görmekte, çizmekte ve hesaplamakta zorlanırsın. İkincisi ön tarafı detaylı bir şekilde çizdiğin için arka tarafı yerleştirmek için ön tarafı silmek zorunda kalırsın. O yüzden hiç öyle bir şeyin yaşanmaması için ön arka ilişkisini koruyarak çizmeye devam etmek. Öncelikle arkadaki mekanı yaratmak. Arkadaki mekanı yarattıktan sonra da yani zemin olarak yerleştirdim. Arka alanım belli artık. Sonraki aşamada ne yapıyorum? Öndeki figürlerimi üçgen bir kompozisyon içerisinde yerleştiriyorum. Figürlerimin hepsi dik bir şekilde durmayacak. Yani çizdiği yayların kompozisyon dengesinin birbiriyle uyumlu olması önemli bu noktada. Üçgen kompozisyon olarak bakarsanız figürlere ön tarafın çok daha güçlü olmasını sağlarsınız.